Kalbi durmuş, hemen doktoru çağır.
Beni çağırtmışsın.
Evet. Gel buyur otur.
Oturayım mı?
Evet evet buyur gel. Heh. Kahven de geldi.
Bana mı?
Evet, sana tabii ki.
Berk, başına bir şey mi düştü senin?
Neden?
Yani bu durum alışık olmadığım bir durum da. Berk Bey'i de dedirtmiyorsun.
Seninle iyi geçinmeyi düşünüyorum artık Didemciğim.
Ha, ateşkes mi yani?
Eh, sayılır.
Demek sonunda yola geldin ha?
Hayır canım, çalışmalarına ihtiyacım var. Bak bunları ben gelene kadar bitirmeni isteyeceğim, tamam mı? Benim işlerim var ve bu dosyaların acilen halledilmesi lazım. Ee, stajyerler bugünler içindir değil mi?
Evet.
Bol bol kahve içmeyi unutma. Gece geç saatlere kadar çalışacaksın. Uykunun gelmesini istemezsin herhalde değil mi? Çalış çalış hadi.
Uyuz.
Ne olur kendini bu kadar hırpalama oğlum. Kendi sağlığını da düşün biraz.
Mehmet, bundan sonrası tam bir savaş. Mücadeleyi bırakırsak savaşı kazanmamız mümkün olmayabilir.
Haklısın. Bir an önce harekete geçmem lazım. Kaptan, bana ülkedeki en iyi avukatları bulmanı istiyorum.
Hı hı.
Yalnız listede Cihan ismini istemiyorum. Bu davada lehimizde olan şeyleri mahkemede göstermeliyiz. Gökhan, sen de Nevşehir Emniyetinden bilgi alır mısın?
Hı hı.
Davaya onların gelmesi ya da bir rapor vermesi seyri nasıl etkiler?
Önce avukatlara karar verelim oğlum. Onlar bize yol gösterirler.
Doğru. Hadi bakalım.
Nereye?
O, o, oğlum nereye?
Nereye çocuğum?
Dur be oğlum, önce bir doktorla konuşalım.
Allah kahretsin ya.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Gökhan.
Efendim Mehmet.
Asıl Gümüş'ün ilaçları. Bebek için doktorun verdikleri. Onları bir an önce götürmemiz lazım.
Oğlum iki dakika dur. Bacağının ağrısı geçsin. Her şeyi teker teker yaparız.
İyiyim, iyiyim dede. Yalnız karım için bir şeyler yaparsam daha iyi olacağım. Hadi.
Mehmet.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dursana oğlum.
Aa, hiç laf dinlemiyorsunuz Mehmet Bey. Bacağınızdan olmak istiyorsunuz galiba.
Allah korusun.
Sizleri dışarı alacağım. Mehmet Bey biraz dinlenmeli.
Hemşire hanım, benim çıkmam lazım.
Üzgünüm. Röntgen sonuçlarınız gelmeden çıkamazsınız.
Kaptan sen yat. Dinlenmene bak, tamam mı?
Olmaz ki.
Ya bana güvenmiyor musun Mehmet? Ben her şeyi halledeceğim.
Buradayız çocuğum.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Kolay gelsin.
Toparlanacak, merak etme.
Çocuk niye böyle yapıyor?
Haberler kötü Pınar.
Kötü mü? Çabuk söyle, çabuk.
Gümüş tutuklandı.
Ne?
Ne olmuş Pınar?
Gümüş tutuklanmış.
Ne? Canım yavrum. Aman. Safiye nine, Safiye nine.
Safiye nine.
Aman, aman.
Ay, Safiye nineciğim.
Aman.
Yavaş.
Tamam, tamam, tamam canım, tamam.
Allah kurtarsın kızım. Allah kurtarsın kızım.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Aa, yeni bir misafir.
Geçmiş olsun kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah kurtarsın. Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Gel kızım gel. Otur hele bir. Gel kızım Gel.
gel. Geç.
Kumru bir çay ver ablana kızım. Suçun ne kızım?
Birini vurdum.
Kaç sene verdiler?
Öldü mü abla vurduğun kişi? Yok, hastanede komada.
Ne yaptı da vurdun? Tamam kızım, tamam. Allah şu güzel yüzüne güler de tez elden çıkarsın inşallah. Gençliğin de buralarda solmaz. Allah vere de adam kurtulsun. Yoksa halin duman olur.
İnşallah.
Orhan. Orhan.
Heh.
Haberler kötü Orhan. Gümüş ablam tutuklanmış.
Ne? Tutuklanmış mı?
Hı hı.
Nasıl olur Rukiye?
Olmuş işte. Zavallı ablam benim. Karnında bebeğiyle bir başına hapislere girdi bu yaşta. Nedir bu çektiği Orhan? Ne zaman gülecek ablamın yüzü?
Üzülme Rukiye'm, üzülme. Şadoğulları onu içeride koyar mı hiç? Birkaç güne kalmaz çıkar elbet.
Öyle mi dersin?
Tabii ki Rukiye.
İnşallah Orhan, İnşallah.
Hayda.
Allah Allah.
Oğlum niye kalktın hemen ayağa?
İyiyim, iyiyim anne.
Kaptan, saçmalıyorsun ama. Yat dinlen biraz diyoruz.
Hiçbir şeyim yok, iyiyim ben. Yapmam gereken bir sürü işim var. Çıkmam lazım hastaneden.
Mehmet, biz Onur'la zaten bir şeyler ayarladık. Şimdi senin sağlığın daha önemli oğlum.
Değil mi ama? Siz de bir şey söylesenize babacığım.
Söylesem ne fayda gelin, dinleyecek mi sanki?
Bir an önce Gümüş'ü görmem lazım dedi. Onur, prosedür neyse ayarlayın bana. Karımı bir an önce görmek istiyorum.
Tamam canım, ayarlarız.
Anne, sen Pınar'la beraber Gümüş'ün eşyalarını ayarlar mısın?
Tabii çocuğum.
Onun orada iyi olması için her şeyi yapmam lazım. Her şeyi. Hadi.
Mehmet. Bu halde mi gideceksin Gümüş'e? Yani çok kötü görünüyorsun. Toparla kendini biraz. Gümüş'ün karşısında dinç olmalısın. Sen de yaşadın biliyorsun. İçerideyken moral önemli. Hiç yılmamak, çıkacağına inanmak önemli. Gümüş seni bu halde görürse umutlarını tamamen yitirir. Ona destek olmalı, umut aşılamalısın. Bir an bile tereddüt etmemeli çıkacağından. Bunu yap Mehmet. Gümüş için ve çocuğun için. Hı?